İsim satarak para kazanma. Evet, yanlış duymadınız. Bugün sizlere isim satarak para kazanmanın yöntemini göstereceğim. Arkadaşlar videomuz adım adım olacak. Dikkatlice takip edin. Herhangi bir yerde hata yapmayın. Şimdi kazanabileceğiniz tutarları gösteriyorum. beş yüz yetmiş dokuz bin altı yüz dolar, beş yüz on üç bin dokuz yüz on iki dolar, dört yüz doksan sekiz bin dört yüz elli altı dolar, dört yüz elli yedi bin sekiz yüz seksen dört dolar ve sayfa sayfa devam ediyor. Sizler de bu gibi tutarların sahibi olabilirsiniz. Neler yapmanız gerektiğini birazdan tüm adımlarıyla anlatacağım. Videoya başlamadan önce bu kanala abone olduğunuzdan ve tüm bildirimlerinizi açtığınızdan emin olun. Ayrıca teşekkür butonuyla kanalımıza destek olan tüm izleyicilerime teşekkür ediyorum. Günlük hayatta hepimiz Telegram'ı kullanıyoruz. Ancak Telegram kullanıcı adıyla para kazanacağınız aklınızın ucundan geçer miydi? Bunun için ne yapmanız gerektiğini ilk adımla göstermeye başlıyorum. Birinci adım. Arkadaşlar şu anda bulunduğum site belirli isimlerin alınıp satılabildiği web sitesi. Telegram'a ait ve aklınıza gelen her türden kullanıcı adını satabiliyorsunuz. Aynı zamanda satın alabiliyorsunuz. Fragment web sitesindeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz artık Telegram'a ait bir coin var. Yani Toncoin. Şu an fiyatı bir dolar seksen beş sent. Evet, şu anda bu coin'in ne ilgisi var diyebilirsiniz. Ancak Telegram'ın bu resmi web sitesinde tüm alım satımlar Toncoin aracılığıyla yapılıyor. Öncelikle Fragment sitesine Telegram'ınızı bağlamanız gerekiyor. Hemen üst kısımdan Telegram'ı bağla diyerek cep telefonunuz aracılığıyla Q R koduyla ya da kullanıcı bilgileriyle siteye Telegram'ınızı bağlayabilirsiniz. İkinci adım. Arkadaşlar Fragment'a işlem yapabilmeniz için Ton cüzdanınızı Fragment'a bağlamanız gerekiyor. Bunun için de hemen sitenin sağ üstündeki Connect Ton butonunu kullanabilirsiniz. Tıkladığınızda karşınıza bir Q R kodu çıkacak. Daha öncesinde cep telefonunuza Ton cüzdanını indirmediyseniz akıllı telefonunuzun kamerasına bu Q R kodunu okutarak hem Ton cüzdanını indirebilirsiniz hem de gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra Ton cüzdanına bağlanabilirsiniz. Şu anda ben de sizlerle birlikte akıllı cep telefonumu kullanarak Ton cüzdanına bağlanıyorum. Evet, hem Telegram hesabım hem de cüzdanım siteye bağlanmış durumda. Üçüncü adım. Arkadaşlar şu an belirlediğimiz ismi satmak için hazırız. Daha önce kullandığınız kullanıcı isimlerinden herhangi birini satabilirsiniz ya da bunun için ilgi çekici isimler oluşturarak insanların ilgisini çekebilirsiniz ve siz de bu miktarların sahibi olabilirsiniz. Bakın hemen şu an Telegram'da coin ismini alabilmeniz için toplamda beş yüz seksen iki bin dolar vermeniz gerekiyor. Ve burası bir açık arttırma sayfası arkadaşlar. Örneğin bu açık arttırma on bir Aralık iki bin yirmi iki saat bir on dokuzda bitecekmiş. Aşağıya doğru sayfa sayfa isimleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken ilgi çekici bir isim bulmak ve Fragment'ta satışa sunmak. Yani aslında bugün fikirlerimizle para kazanacağız arkadaşlar. Peki kullanıcı adımızı nasıl satışa çıkarabiliriz? Bunun için Telegram kanalımızı bağladığımız bölüme bir kez tıklayabilir ve My Username diyebilirsiniz. Tıkladığınızda karşınıza sahip olduğunuz kullanıcı adları çıkacak. Sahip olduğunuz kullanıcı adını müzayedeye yerleştirin butonuyla hemen satışa sunabilirsiniz ve sizler de kullanıcı adınızı açık arttırmada sergileyebilirsiniz. Kazandığınız miktarlar ton cüzdanınıza yatırılacak arkadaşlar. Bunun için ton cüzdanınızı düzgünce ayarlamaya özen gösterin. Android kullanıcıları uygulama mağazalarına Tonkeeper yazarak ton cüzdanını indirebilirler. iOS kullanıcıları da aynı şekilde uygulama mağazalarına Tonkeeper yazarak uygulamayı hızlıca indirebilirler. Uygulamayı indirdiğinizde tıpkı MetaMask gibi güvenlik doğrulamalarından geçiyorsunuz arkadaşlar ve size belirli sayıda kelimeler veriyor. Bu kelimeleri kaybetmeyin, bir köşeye mutlaka yazın. Cüzdanınızı kaybettiğinizde bu kelimeler size yardımcı olacak. Telegram global bir uygulama olduğu için genellikle yabancı isimler üretmeye dikkat edin. Yani İngilizce kullanıcı adları almaya ve müzayedeye çıkarmaya dikkat edin. Çünkü sayfada gördüğünüz üzere isimlerin birçoğu yabancı arkadaşlar ve aslında hepimizin günlük olarak İngilizce dilinde kullandığımız kelimeler. Yani aşina olduğumuz kelimeler. Peki herhangi bir konuda herhangi bir isim hakkında bir fikriniz yoksa ne yapabilirsiniz? Bunun için Google aramalarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz Google aramalarına bilgisayar terimleri, kripto para terimleri, borsa terimleri ve aklınıza gelecek tüm popüler konularla ilgili terimleri arayarak buralardan ilham alabilir ve kendi kullanıcı adınızı üretebilirsiniz. Yani üretkenlik önemli arkadaşlar. Ayrıca sitenin ve uygulamaların linkini video açıklamalarına bırakıyorum. Bana birebir ulaşabileceğiniz Telegram hesabını da video açıklamalarına bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bugün isim satarak para kazanabileceğimiz bir web sitesini inceledik. Benzer videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve tüm bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.